Şimdi Kontrolmatik'te arkadaşlar, yani yaz döneminden gelen bir, çok mu eski gittim bilmiyorum ama bir obo hareketi vardı. Bu obo hareketi çalıştı. Obo hedefine gelmedi ama geldi sayılabilir. Yani şuralardan döndü. yüz seksen iki, yani obonun hedefi biraz daha aşağıdaydı. Böyle yüz altmışlar, yüz altmış birlerdeydi. Ama oralara gelmeden döndü. Ee, tekrardan yeni bir hareket, e, yeni bir oluşum içerisine girebilir ama bunun için bir kere kesinlikle iki yüz kırk dördün üzerinde kalması lazım. iki yüz kırk dördün üzerinde kaldıktan sonra da böyle iki yüz altmış üç hareketini yapıp onun üzerinde kapanışlar yapması lazım değerli dostlar. Yani e, o boyu çok güzel çalıştırmış mesela yaz döneminde. Ama o dönem zaten hafif sallantılı bir döneme giriliyordu. Eylül falan, Eylül, Ekim. E, normaldi. E, fakat artık biraz böyle piyasalarda da hacim girmeye başladığı için artık bu seviyelere biraz daha dikkat edebiliriz. Yani e, en altta da şöyle e, iki yüz yirmi iki seviyesi görünüyor. iki yüz yirmi iki seviyesi biraz tutması gereken altı kırmızı alarm olan bir bölge. iki yüz kırk bir iki yüz kırk ikinin üzerinde kalması lazım dedik. Ve e, tez zamanda inşallah iki yüz altmış dördün üzerine atması lazım diye düşünüyoruz. Yatırım tavsiyesi değildir.